Merhaba arkadaşlar. Yine bir video ile huzurunuzdayım. Değerli arkadaşlar, uzun zamandan beri yakın tarih okuyorum. Yakın tarih derken 19. Yüzyılı okuyorum. Yani Tanzimat'la Cumhuriyet arasındaki döneme ait eserler okuyorum. Bu aralar bu yüzyıla yoğunlaştım. Çünkü bildiğiniz gibi 100 yıllık bir cumhuriyet süresince bizim siyasi ve dini tartışmalarımızın ana ekseninde Osmanlı'nın 19. yüzyılı özellikle batılılaşma hareketlerinin bize yansımaları vardır. Bütün siyasi hayatımızı etkilemiştir. İşte biz gençliğimizde üniversitede okurken hani sağ sol çatışmalarının, tartışmalarının, işte İslamcı, milliyetçi vesaire tartışmalarının bütün temelinde aslında Osmanlı'nın batılılaşma hareketleri vardır. Bugün bile birçokları mesela Osmanlı'yı anmak istemezler, Türklüğünü kabul eder ama yani Türklüğü, Osmanlı'yı ve Selçuklu'yu atlayarak işte İslam öncesi Türklere dayanmak, onlardan güç almak isterler. Ama şunun şurası bir gerçek ki biz Türkiye Cumhuriyeti ailesi olarak bir Osmanlı torunuyuz. Yani bunu hem tarihsel olarak inkar etmemiz mümkün değil, hem de geleneksel olarak inkar etmemiz hiç mümkün değil. Elimde bu akşam size tanıtmak istediğim İlber Ortaylı Hoca'nın İmparatorluğun En Uzun Yüzyılı adlı eseri var. Bu kitap tam da bu yüzyılı anlatıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin Osmanlı'dan neleri miras aldığını bütün çıplaklığıyla, ki biliyorsunuz İlber Hoca konularına çok hakim bir insan, çok iyi bir tarihçi. İlber Hoca ekranlarda tarih anlatırken nasıl ufkunuzun, önünüzün aydınlandığını, bütün zihninizdeki sorulara nasıl cevaplar verdiğini görüyorsunuz. Kitaplarını okurken de satır aralarında o kadar ayrıntılara iniyor ki yani şaşırıyorsunuz bu kadar geniş bilgiyi nasıl hafızasında tutuyor, nasıl konularına hakim diye. Kitap 3 bölümden oluşuyor değerli dostlar. Birinci bölüm 1839 Tanzimat'la birlikte başlayan ve 1876'da ilk Osmanlı Anayasası Kanuni Esasi'nin hazırlanışına kadar devam eden bir bürokratik hazırlık dönemi. İkinci dönem Abdülhamit dönemi, İkinci Abdülhamit dönemi 1876'dan 1908'e kadar olan dönem. Bu dönemde bu Kanuni Esasi'nin uygulanma dönemi olarak tanımlanıyor. Üçüncü dönem ise 1908'de Sultan II. Abdülhamit'in tahttan zorla indirilmesiyle başlayan İttihat Terakki dönemi ki biliyorsunuz 1918'de imzalanan Mondros Mütarekesiyle birlikte Osmanlı devrinin bir anlamda kapanması olarak algılayacağımız dönem. Bu kitap bu üç dönemi anlatıyor. Ve anlıyorsunuz ki mesela bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde uygulanan birçok bürokratik gelenekler, siyasi gelenekler, mesela şöyle ilk parlamento geleneği Osmanlı'da, siyasi partiler geleneği Osmanlı'da, mesela ilk seçimler Osmanlı'da, medya Osmanlı'da, ilk üniversite, yetişen hukukçular, yetişen hekimler, yetişen edebiyatçılar, efendim, mesela zabıta teşkilatı, itfaiye teşkilatı, polis teşkilatı gibi yönetim şekilleri geleneği bize Osmanlı'dan geçmiş ve bugün de Türkiye Cumhuriyeti'nde gelişerek varlığını devam ettiriyor. Kaldı ki <laughs> Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan önce Kurtuluş Savaşı'nı başlatan başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere bütün silah arkadaşları birer Osmanlı subayıdır yani. Bu kitapta bütün bunları ayrıntılarıyla okuyorsunuz ve bir takım şeyleri düşünmeden de edemiyorsunuz. Yani Osmanlı'nın nasıl yönetim zafiyeti içine girdiğini, Osmanlı aydınlarının nasıl batıya giderek bu kendi ülkelerindeki bu çıkmaza nasıl bir çareler aradığını, bu konularda dinin ne tür bir rol oynadığını, Batı'nın kültürünün bizi nasıl etki altına aldığını, bunların ne gibi gelişmeler kaydederek Türkiye Cumhuriyeti'ne aktarıldığını vesaire uzun uzun bu kitapta anlatıyor ve ben yani Osmanlı İmparatorluğu Batı'yla zorunlu bir evlilik gerçekleştiriyor ve bundan bir süre sonra Türkiye Cumhuriyeti doğuyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kişiliğinde Batı'dan da huylar var, Osmanlı'dan, kendi kültüründen de huylar var. Ve aslında bugünkü Cumhuriyet dönemi boyunca süregelen siyasi ve kültürel mücadelenin izahı aslında bu genç Türkiye Cumhuriyeti kişilik çatışmaları yaşıyor ve bu çatışmaları uzun süre yaşayacağı benziyor. Bugünlük bu kadar. O dönemi iyi anlayabilmek için bu kitabı öneririm arkadaşlar. Hoşça kalın.